Herkese selamlar arkadaşlar. Ben Alihan. Bugün sizlerle birlikte Grand RP'de Battle Pass açılımı videomuzun 3. bölüm videosuyla karşınızdayım. Evet, bugün sizlerle birlikte arkadaşlar Battle Pass açılımımızın sonuncu bölümüyle karşınızdayım. Zira biliyorsunuz ki Battle Pass'imizde arkadaşlar 3 bölümümüz bulunuyor. Şöyle göstereyim. Hemen burada bulunan ilk iki kısımdaki ödülleri sizlerle birlikte bu Battle Pass açılım videomuzun 1. ve 2. bölüm videosunda göstermiştim. Ve şimdi işte sizlerle birlikte bu Battle Pass'in 3. kısmında yer alan hediyeleri hep birlikte alacağız. Grand RP'ye ekstra bonuslarla başlamak için videonun açıklama kısmında bulunan referanslı linkimize tıklayıp kaydolmanızı öneririm. Zira bu şekilde ücretsiz araba kazanıyorsunuz. Linke tıkladıktan sonra siteye gidiyor ve İngiltere 2 sunucusunu seçtikten sonra e-mail adresiniz ve oluşturacağınız hesabın şifresi gibi bilgilerinizi girdikten sonra çıkan ekrana oyun içi karakterinizin adını ve soyadını girin. Son olarak da karşınıza çıkan ekrandaki mor butona tıklayıp Grand RP istemcisini indirip bilgisayarınıza kurun. Program gerekli dosyaları indirdikten sonra ikinci sunucuyu seçip oyuna giriş yapabilirsiniz. Eğer Grand RP'yi bilgisayar üzerinde oynama fırsatınız bulunmuyorsa o halde akıllı telefonunuzdan ya da tabletinizden Grand RP'nin mobil versiyonunda oynayabilirsiniz. Bunu yapmak ve de oyun içinde ekstradan ödül kazanmak için videonun açıklama kısmına koyduğum referanslı linke tıklayıp siteye gidiyor ve buradan da oyunun telefonunuza uyumlu versiyonunu indirebiliyorsunuz. Oyuna girdiğinizde içerisindeki mağazada bulunan kod girme yerine de Alejandro yazarsanız o halde içerisinde özel aksesuarlar bulunan nadir paketinde ücretsiz bir şekilde sahip oluyorsunuz. Sizlere de mutlaka bu mobil oyunu indirip oynamanızı tavsiye ederim. Dilerseniz hızlı bir şekilde videomuza başlayalım. Hemen buradan 3. kısmımıza tıklıyoruz ve bakalım bakalım hangi ödüllerimiz bulunuyormuş arkadaşlar. Zaten gördüğünüz üzere 3 kısmımız bulunuyor. Yani toplamda 3 sayfamız bulunuyor. Ve buradaki ödüllerin birçoğu arkadaşlar Premium Plus için özel olan ödüllerdir. Zaten burada görüyorsunuz arkadaşlar, Premium Plus şeklinde belirtiliyor çoğu. Bunun dışında ikinci sayfaya da göstereyim arkadaşlar. Tabi sadece Premium Plus değil, ilk sayfada görmüşsünüzdür. Ücretsiz olan hediyelerimiz de mevcut. Burada mevcut gördüğünüz üzere. Ama genellikle çoğu Premium Plus için geçerlidir. Yani 200 GC'lik Battle Pass versiyonu satın alırsanız alabileceğiniz ödülleri içeriyor. Pekala, o zaman hızlı bir şekilde istiyorsanız başlayalım arkadaşlar. Hemen birinci ödülümüze başlayalım. İlk ödülümüze bakalım arkadaşlar. Bir kıyafet ödülü olduğunu görüyoruz ki farklı farklı böyle gömlekvari bir şey arkadaşlar. İçinde de bir tişört var sanırım. Ki şöyle baktığımda evet birkaç tane sadece renk seçeneği görüyoruz. Yani bunlar arasından açıkçası şu fena değildi sanki. Gerçi şu beyaz da fena değildi ya da grimsi bilemedim. Açıkçası hangisi olsun? Olmazsa şu beyazımsı açık renkli olsun. Bu da güzel, bu da hiç fena. Aslında hiçbiri kötü değil arkadaşlar. Hepsini alabilirim yani. Çeşitli kombinler yapmak adına, ancak tabii ki de birini seçmekle mükellefiz. Dolayısıyla onu seçtim, geçtim. İkinci ödülümüze baktığımızda ise burada bir şort görüyoruz arkadaşlar. Bu da muhtemelen az önce aldığımın altı arkadaşlar. Dolayısıyla yani uyumlu yapmak istiyorsak, gerçi uyumlu yapmasak da olur. Neden uyumlu yapalım ki, fark etmez. Yani bu da beyaz olsun. Hiçbir önemi yok dediğim gibi. Bunun dışında bir sonraki ödülümüze geldiğimizde de burada bir tişört görüyoruz arkadaşlar. Değişik bir tişört, yani böyle sanki forma tarzı daha çok ki farklı renkler eklemişler. Hangisi olsun? Sarı var, mor var. Hadi mor olsun, bu da fark etmez. Bunun dışında bir sonraki ödülümüz ise araç ödülü arkadaşlar ki hangi aracı seçersek seçelim bende olan bir araç olacak muhtemelen ve kötü bir araç olacaktır. Yani giriş seviyesi. Şunu seçtim bakalım. Yani iyi olanı seçtiğimi söyleyebilirim açıkçası. Bagaj aracı olarak kullandığım bir araç bu. Bazen bagaja ihtiyacım oluyor. Zira eşyalarımı stoklamam gerekiyor. Dolayısıyla belki de en iyisini seçtim bu anlamda. Pekala, burayı kapatıyorum Ve bir sonraki ödülümüze gelelim arkadaşlar. Bu da bir gördüğünüz üzere araç ödülü ki yani bu tam olarak da bir araç değil. Sanki bir uzaktan kumandalı küçük bir araçmış gibi duruyor. Tabii tam olarak bilemiyorum ancak TKV diyorum tabii ki, birazdan bunu da gösteririm sizlere arkadaşlar. Bunun dışında bir sonraki ödülümüze geldiğimizde de burada yine bir kıyafet ödülü bulunuyor. Yani hangisi olsa bilemedim. Çeşitli senaryolarda kullanabileceğimiz farklı tonlarda renkler eklemişler. Açıkçası sanırım şu ya, şu güzel gözüktü gözüme. Dolayısıyla bunu alıp geçiyorum. Bunun dışında bakıyoruz, Battle Pass Shop mağazasının ödülü bulunuyor arkadaşlar. Hemen bunları da alıyoruz tabii ki. Bunun dışında bakıyorum burada bir pantolon ya da jogger tarzı bir pantolon diyelim. O tarz bir ödülümüz bulunuyor ki bu kadar. Daha fazla ileri gitmiyor. Yani bunlar arasından da şu bir gözüme güzel gözüktü. Diğerleri yani kötü değil tabii ki. Ancak ben kendi tarzıma göre şu an tamamen seçim yapıyorum. Dolayısıyla bunu alıp geçeceğim. Bunun dışında bir tane de short ödülümüz bulunuyor. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 diye gidiyor 10. Toplamda 10 farklı varyant eklemişler. Yani bunların arasından kırmızılı bir şey olabilir. Beyaz olabilir. Siyah olabilir. Siyah olsun olmazsa fark etmez. Pekala, hemen bu sayfamızdaki tabii ki de tüm ödülleri aldığımız için bonus ödüle de hak kazanmış oluyoruz. Dolayısıyla bunu alıp geçiyorum ve ikinci sayfamıza gelmiş bulunmaktayız. Hemen ilk ödülümüze başlayalım. Bir terlik ödülü görüyoruz arkadaşlar. Bu terlik ödülünü sanki daha önceden almıştık. Öyle hatırlıyorum yanlış hatırlamıyorsam ve dolayısıyla farklı bir renk seçersem iyi olur. Gerçi ben bunların hiçbirini giydiğimi hatırlamıyorum ancak cırt olsun bu sefer, sarı renk olsun. Yani dediğim gibi sadece size göstermek alıyorum şu an. Bunun dışında üzerinde sanırım yanlış görmüyorsam LV detayları bulunan bir yani böyle silah askılığı da diyebiliriz. Aksesuar öğesi tabii o şekilde de söyleyebiliriz. Çeşitli renkler de koyulmuş. Mavi, açık mavi, sarı, turuncu falan var. Peki yani bunlar arasından hangisi olsa kırmızı olabilir. Beyaz fena değil, siyah fena değil. Beyazı alacağım. Yani şu anki üstüme nasıl gider bilmiyorum. Ancak beyazı alıp geçeceğim. Bunun dışında tekrar bir şapka ödülümüz bulunuyor. Siyahı var, kırmızısı var, mavi, sarı, mor diye gidiyor. Hadi bu da beyaz olsun. Çok önemli değil dediğim gibi. Bunun işte bir tekrardan kıyafet ödülümüz bulunuyor. Yani hangisi olsa. Yani şunun içindeki şey de güzel. Böyle gül detayı eklemişler. Dolayısıyla bu hoşuma gitti. Bu olabilir. Yani tabi bunlar da fena değil bu arada. Bunlar da tercih edilebilir tabii ki. En baştaki de fena değil sanki. En baştaki miydi? Şu ve şu da fena değil. Ancak olmazsa gül detaylı olan olsun. Gerçi ben genelde sade severim. Yani burada baskısız tişörtleri tercih ederim. Ancak bu seferlik bu olsun. Pek bir önemi yok. Bunun işte bir sonraki ödülümüzde bir bandan olması lazım. Kestiremiyorum tam. Gözlük detayı bulunan bandanlarımız var. Yani bunlar arasından olmazsa beyazı tercih edeyim. Şu an güzel gözüktü gözüme nedense. Pekala. Bir sonraki ödülümüz arkadaşlar bir motor ödülü. Hangi model hiç bilmiyorum açıkçası. Birazdan böyle üstün körü G3 atarak size göstermeye çalışacağım. Motor ödülümüzü de alıyoruz tabii ki. Bunun işte bakıyoruz bir pantolon ödülümüz bulunuyor. Yani bunun önceki Battle Pass'te hatırlarsanız, daha doğrusu önceki bölümde arkadaşlar bunun üstünü almıştık. Dolayısıyla burada da altını vermişler. Hatta ben burada tam olarak şunu aldığımı hatırlıyorum. Neredeydi o? Hatta Galatasaray'da şunu da alalım demiştim. Ancak son anda seçimimi de bundan kullanmıştım arkadaşlar. Dolayısıyla burada da bunu alalım. Gerçi onda kombi yapmayacağım şimdi ancak gözüme hoş geldiği için bunu alıp geçiyorum. Bunun dışında bir araba ödülümüz bulunuyor. Beklemeden hemen sol aşağıdakini açtım ve BMW geldi. Yani bunlar arasından şunu tercih edebilirdim. Gerçi bu da bana çıkmış mıydı hatırlayamadım şimdi ama pekala bunu da hemen back tuşuna basıp geçiyorum. Ve bir kıyafet ödülümüz bulunuyor arkadaşlar. Yani bakalım böyle uzun kollu kazak diyebiliriz buna birazcık.
Fena değil bunlar. Yani ben çizgi detayları olan şeyleri çok gerçek hayatta da giymediğim için, pek sevmediğim için, ama kötü bir şey değil tabii ki. Sadece benim tarzıma çok uymuyor. Daha böyle sade şeyleri seviyorum arkadaşlar. Düz siyah ya da düz beyaz tarzında ve bunlardan da beyazı tercih edeceğim. Bunun dışında tekrardan bir pet iksiri çıktı arkadaşlar. Oyunumuza yeni eklenen bazı petleri üretmek için bu pet iksirine ihtiyacımız bulunuyor. Yani ne olduğunu bilmiyorsanız bu şekilde açıklamış olayım sizlere. TKV deyip alıyorum ve bu sayfamızın sonuncu ödülünü de alıyoruz arkadaşlar ki bir grand coin oluyor. Hemen bu ödülü de aldıktan sonra sonuncu sayfamıza geçiyoruz. Zaten burada arkadaşlar bir sürü gördüğünüz üzere ödülümüz bulunuyor. Hemen en baştakiyle başlayalım. Burada gördüğüm kadarıyla yani bir aksesuar ödülü tabii ki ama yüzümüze mi geliyor hiçbir fikrim yok. Yani beyaz olabilir, siyah olsun, bu sefer de siyah olsun, pek bir önemi yok. Bir sonraki ödülümüz bir pantolon arkadaşlar. Böyle cargo pants türünde bir pantolon olması lazım. Siyah, yani siyah olacak gibi sanki. Ama yine tabii ki de hepsini size göstereyim arkadaşlar. Şunla şunun arasındaki bir tık ton farkı varmış. Evet, şimdi anladım. Sonuncu rengimiz de mormuş arkadaşlar. Yani siyahı alıp geçeceğim. Şu olsun olmazsa TKV tuşuna basıp geçtim. Battle Pass Shop mağazası puanımız bulunuyor. TKV tuşuna basıyoruz. Bunun işte bir tekerlek ödülümüz bulunuyor. Sol üsttekini seçtim ve kullanmayacağım şey olduğu için önemsiz diyebilirim. Onu da aldık geçtik ve 3 tane araba ödülünün olduğu bölmeye geldik arkadaşlar. Hemen ilkiyle başlıyoruz. Açıkçası bunlardan hangisini seçsem bu sefer sağ üsttekini seçeceğim ve tekrardan Chiron Super Sport geldi. Pekala, bunu da bu şekilde aldıktan sonra back tuşuna basıp geçiyorum arkadaşlar. Hemen bir sonraki ödülümüze gelelim ki o da gördüğünüz üzere bir şapka ödülü. Adidas detayı var sanırım, yanlış görmüyorsam LV detayı var. Bunlar da güzelmiş gerçekten. Bunun dışında bunun tam olarak ne olduğunu bilmiyorum. Gucci olabilir. Bunun dışında Balenciaga yazan bir tane var. Bunu tam kestiremedim. Lacoste, Nike. <laughs> Evet, bir sürü gerçekten marka eklemişler bu anlamda. Tabii ki bunları birazcık salı pazarı kıvamına getirip paylaşıyorlar. Yani telif hakkına girmemek için birazcık böyle süslüyorlar o logoları diyeyim, o yazıları ya da markaları diyeyim. Yani bunlar arasından hangisi olsa bilemedim. Şu baştakiler fena değildi açıkçası. Yani şu bile çok güzeldi. Onun dışında beyaz, yani Adidas, Nike falan spor türü olduğu için bu tarz şeylere bence gitmez. Bu benim fikrim tabii ki. O yüzden şu mavi detayı olan şapka fena değil benim için. Ya da siyah da, yani bu da çok standart oldu artık. Gerçekten herkes de görüyoruz. O yüzden ben açıkçası şunu tercih edeceğim ve geçeceğim. Bunun dışına bakıyoruz. Tekrardan bir aksesuar ödülümüz bulunuyor arkadaşlar. Muhtemelen silah askılı tarzında bir şey. Muhtemelen bacağımıza geçirdiğimiz bir aksesuar olabilir. Yani bacağımıza gözükecek olan bir aksesuar olabilir. Açıkçası bunların arasından da turuncu son bu arada. Yani bakıyorum. Bu da beyaz olsun. Bunu da beyaz tercih edeceğim. Ve bir araç ödülümüz bulunuyor arkadaşlar. Bu hangi model bilemedim. Ferrari diye şu an sallayasım geldi ama Ferrari olmayabilir. Belki de Lamborghini olabilir. Hiç bilmiyorum. Neyse, birazdan zaten göstereceğim. TKV tuşuna basarak alıyoruz ve son iki ödülümüz kaldı arkadaşlar. Tekrardan bir araç ödülümüz bulunuyor. Açıkçası bunlar arasından ilk aklıma gelen şurasıydı açıkçası. Ancak az önce Ferrari burada çıktı. Tekrar burayı mı seçsem diye düşünmüyor değilim. Ancak bunu seçeceğim ve evet, en kötü aracı seçmişim. Keşke en azından bunu seçseymişim. Pekala, pek bir önemi yok. Trafet Atlantic bende bir sürü olduğu için o yüzden istemiyordum bunu da. Pekala, bunu da bu şekilde tamamlamış bulunmaktayız. Ve son tabii ki de bir iki ödülümüz kaldı. Bu da yine bir ayakkabı ödülü. Önceki bölümde de zaten aynı ayakkabıdan bir tane daha almıştık arkadaşlar, hatırlarsanız. Yani tabii ki de burada seçim yaptırdığı için aynı ayakkabı değil de aynı ayakkabının farklı varyantlarından ya da renklerinden alabilirsiniz. Dolayısıyla ben burada açıkçası bilemedim. Yani bunlar Şu şekilde bir dakika başa gideyim yine. Siyah zaten bende var demiştim. O yüzden almak istememiştim. Beyaz da güzel olabilir ancak şu da olabilir arkadaşlar. Yani bunu tam kestiremiyorum. Şöyle bakabilirsek güzel olabilir aslında. Şuna tıklayabilirsek eğer tam olarak örneğin beyaza tıklayalım arkadaşlar. Yani bunu bakayım ESC tuşuna tıklayalım. Luminous mu ona bakmak istiyorum. Luminous değil sanırım ya. Tam kestiremedim ama neyse çok bir problem yok arkadaşlar. Onu da alalım hızlı bir şekilde. Yani o da olmazsa siyah değil de beyaz değil de. Hadi o da şu olsun. Farklılık olsun. Bunu da aldım geçtim ve son olarak da bir Grand Coin'lik ödülümüzü de aldıktan sonra böylelikle arkadaşlar sizlerle birlikte bu 3. bölümde tüm Battle Pass'imizin ödüllerini hep birlikte almış bulunmaktayız. Tamamdır, back tuşuna basıyorum arkadaşlar. Hızlı bir şekilde sizlere şu araçları da göstermek istiyorum. Ne geldi hiç bilmiyorum açıkçası. Hemen şuradan bir bakalım bakalım neler gelmiş. Evet, öncelikle göstermek istediklerim arasında zaten şu araçları falan çok göstermeyeceğim arkadaşlar. Herkeste olan araçlar bunlar. Ancak şu Übermacht R7, Pegassi Temerario ve GRP Off-Road adında araçlar var. Şunu da başlayalım istiyorsanız. Off-Road, GRP Off-Road. Dediğim gibi bir araç değilmiş bu arada arkadaşlar. Ben bunu böyle küçük bir araç olarak görüyordum açıkçası. O resimde öyle gözüküyordu. 3 milyon dolarmış. Gayet iyi, fena değil. Bunları tek tek de bir test etmeyeceğim arkadaşlar şu an. Bunlar için ekstra bir video getireceğim önümüzdeki günlerde. Dolayısıyla bu araçların detaylı inceleme videolarında ya da test sürüş görüntülerinde o videoda görebileceksiniz. Pekala, bu böyleydi. Şuradan devam edelim istiyorsanız. Hemen bakalım sıradaki aracımız neymiş. Übermacht R7'yi koyalım bakalım. Merak ettim. Bu motorlar da çünkü açıkçası hoş oluyor, güzel oluyor. G3 yapalım. 12 milyon dolar birazcık tuzluymuş gerçekten. Yani aylık sigorta yaptırsak 1.2 milyon dolara tekabül ediyor. Peki yani bu da bu şekildeydi. Şuradan devam edelim olmazsa bakalım bakalım ne kalmıştı. Bir tane daha aracımız olması lazım. Bu da Pegassi Temerario. Bunu da aldık. Bu hangi model? Pegassi bakıyorum, bir dakika G3 yapalım. 33 milyon dolar. Yani aylık olarak bunu kullanmak istiyorsanız sigortalı bir şekilde 3.3 milyon dolar vermeniz gerekiyor. Peki yani en azından nadir bir araç. Herkeste olmayacak olan bir araç diye düşünüyorum. Tabii 200 gelecek Battle Pass'i alıp bu seviyelere gelen herkes de olur arkadaşlar. Yani bu ödülü alan. Pekala, bu aracımız da bu şekildeydi arkadaşlar. Dediğim gibi önümüzdeki günlerde tam olarak burada gördüğünüzde bu araç da dahil olmak üzere kısa bir böyle video yapmak istiyorum. Bu araçları da gösterdim. Çünkü bu araçlar Battle Pass'ten gelen araçlar arkadaşlar. İlk iki bölümü izleyenler zaten hatırlayacaktır. Şurada gözüken araçların çoğunu arkadaşlar, hatta hepsini Battle Pass'ten çıkardığımız araçlar oluyor. İstiyorsanız şimdi arkadaşlar hızlı bir şekilde size şu Battle Pass'ten gelen eşyaları göstereyim. Sonrasında da videomuzu sonlandıralım. Burada bakıyoruz, şu şekilde bir gömleğimiz bulunuyor arkadaşlar. Fena değil. Yani neden olmasın. Bunun altını da giyelim. Yani böyle aynı renk şey giyince pijama gibi duruyor ya da ben böyle algılıyorum bilmiyorum. Evet, burada sanırım parlak detayları olan bir tişört görüyoruz arkadaşlar ki forma gibi demiştim. Buna hakikaten parlakmış. Luminous de yazıyor zaten. Bunun dışında ne varmış? Burada da Luminous detayları olan bir evet, Luminous Elements diyor. Yani şöyle birazcık göstermek istedim. Açıkçası bu hiç fena değil. Bunu yani giyebilirim. Bu tarz şeyler hoşuma gidiyor açıkçası. Dolayısıyla bu şu anlık aklımda dursun. Bunu mutlaka atmam. Bunu bir köşeye koyarım. Çeşitli senaryolarda bunu giyeceğimi düşünüyorum. Pekala, bu böyleydi. Bunun dışında neyimiz varmış bakalım. Burada bir pantolonumuz var. Yani normal pantolon. Bunu tek tek göstermeme bile gerek yok. Bu bu şekildeydi. Bunun dışında tekrar Luminous Elements olan, yani Luminous detaylar olan ki şu beyaz çizgiler olsa gerek bir şortumuz bulunuyor. Zaten bu Battle Pass'in 3. kısmında yer alan ödüllerin çoğunda arkadaşlar Luminous detayları bulunuyor. Siz de zaten fark etmişsinizdir şu an. Gördüğünüz üzere bunda var mı hiç bilmiyorum.
Sanırım bunda yok yani bu terlik dediğim. Bunun işte bakalım burada bir, evet tam olarak bacağımıza taktığımız bir aksesuar var arkadaşlar. Şöyle geniş açıdan göstermeye çalışacağım ama çok da gözükmüyor. Evet şöyle göstereyim hani. Peki bu da bu şekilde bir şeydi. Bunun işte başka neyimiz varmış? Şapkamız varmış. Direkt buradan görebiliriz. Benim tabi birazcık saçıma bug'lı duruyor. O yüzden pek güzel durmadı. Onun dışında bu şekilde bir üstümüz bunun arkadaşlar. Gül detayı olan ödülümüzdü bu. Şöyle arkasından göstermem gerekirse yok sanırım başka bir şey. Pekala. Bunun dışında başka neyimiz varmış? Bandana with glasses diyor. Yani benim saçımda çok güzel durmuyor ancak başka saç stillerinde güzel durabilecek ve güzel kombinler yapabileceğiniz ödüller olduğunu düşünüyorum. Bu zaten normal bir pantolon. Önceki bölümdeki üstün bir altı olduğundan bahsetmiştim. Klasik monokrom, yani böyle sade şeyleri severim. Bunu da çeşitli yerlerde kullanabilirim açıkçası. Bunu da atmam muhtemelen. Bunun dışında başka neyimiz varmış? Bakalım bakalım. Head Spikes Neon. Bunun tam olarak ne olduğunu anlamadım. Şöyle göstereyim, bir tık daha yakından göstereyim. Yani böyle saçımıza bayağı kirpi gibi dolaşıyoruz yani. Bu şekilde demirler ekliyor. Bu şekilde saçlı karakterlerde de olabilir bu. Fakat belki kel bir karakterde daha mı değişik durur, daha mı güzel durur emin olamadım. Ancak bunda da çok sırıtmıyor. Değişik durmuş gerçekten. Pekala, yani bu da değişik. Bunu da atacağımı zannetmiyorum. Bu da dursun bir kenarda. Bunun dışında başka neyimiz varmış? Geroro Pants varmış. Bakalım, çok da gözükmüyor. Şöyle göstereyim olması böyle daha rahat görüyoruz. Evet, bunda da bu şekilde bir pantolon olduğunu görüyoruz. Bol paça bir pantolon. Başka neyimiz varmış? Burada bir tekerleğimiz var. Branded Hats var. Bu da yine güzel bir şapka fakat ne yazık ki benim saç stilimde birazcık bug'a giriyor. Herhangi bir luminous detayı da bulunmuyor. Son olarak arkadaşlar bir adet burada bir evet bu sanırım bacağımıza değil direkt bu şekilde kollarımıza takılan aksesuar öğesi arkadaşlar. Yani fena değil. Alttakiyle belki bu şekilde, yani alt tarafımıza taktığımız bu aksesuarla uyumluluk gösteriyor. Fena değil diyelim. Bu da bu şekildeydi. Son olarak bir de şu var arkadaşlar. Luminous Banega Truck mı yazıyordu? Balenciaga Truck yazıyormuş. Şu pantolonu çıkarmam lazım. Olmazsa şunu giyeyim. Gerçi onda fark etmiyordu ama gerek ben kendi pantolonumu giyeyim şu şekilde. Heh, evet böyle daha iyi duruyor. Yani şöyle bir baktığımda evet parlak gerçekten. Yani şu alt tabanı diyeyim ayakkabının parlak ve hiç de fena bir renk değilmiş. Gerçekten ben bunu kullanırım. Yani şu aksesuarlar birazcık gözümü açıkçası alıyor. Dolayısıyla bunları bu şekilde yapacağım. Yani şu bile gerçekten kendi başına bir kombin oldu arkadaşlar. Tabii şu şapkadan çok emin değilim. Olmazsa bunu da az önce aldığım şununla değiştireyim. Evet şu an mesela başlı başına bir kombin olduğunu düşünebiliriz. Gerçekten benim hoşuma gittiğini söyleyebilirim. Yani kısacası bu Battle Pass'in 3. bölümünde yer alan hediyeler benim hoşuma gitti gerçekten. Tabii 200 GC değer mi, vermek gerekir mi onu söyleyemem arkadaşlar. O tabii ki kişiden kişiye göre değişebilecek bir şey. Ancak benim hoşuma gittiğini kesinlikle söyleyebilirim. Yani bu kombinleri ara ara ben de görebilirsiniz yayınlarda vesaire. Ve böylelikle de arkadaşlar bu videomuzun daha sonuna gelmiş bulunmaktayız. Umuyorum ki bu video işinize yaramıştır. Eğer video hoşunuza gittiyse like atıp bir yorum bırakırsanız çok sevinirim. O zaman sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşçakalın.